Kardeşim sen ne arıyorsun benim ilk 10 dakikamda? Ne işin var burada senin?
Çünkü bu oyunu sen daha önce ilk 10 dakikaladın. <laughs>
İlk 10 dakikaladım hem de bitirdim zannediyorum kendisini. Bitirdim. Şimdi PC'ye gelmişken bu adı sanı pek duyulmamış God of War adlı oyunumuz bir PC'ci olarak bir konsol nefretçisi, bir böyle ayrımcı olan Berkan'a God of War'u denetmek istiyorum. Gerçi PlayStation 4'te oynamıştın ama PC'de
Ofisteki bilgisayar konsolda PlayStation 4'te bir tutam tadına bakmışlığım evet var.
aradaki farkı söyleyebileceksin bu arada. Bu benim bilgisayar. Benim bilgisayarda oynuyoruz. 3060 laptop GPU'da çeşitli ayarları kurcalıyor ki video patlasın, gameplay videomuz patlasın.
Evet. Yok biz...
Berkan'ın çalışma şekli bu. Böyle çalışıyor, öyle seviyoruz biz onu.
Hayır.
<laughs> Bu arada 100 yıldan beri ilk defa herhalde ilk 10 dakika yapıyorum. En son Resident Evil 8'e yaptım zannediyorum ya.
Evet.
Nisan'dı böyle, Ramazan'da içeriye kapandığımız dönemlerdi. İçe dönük böyle iç dünyamıza döndüğümüz bir dönemdi.
Evet. Bir yolculuğa çıktığımız bir dönemdi.
İç dünyamızda Resident Evil 8'miş. <laughs>
Grafiklerde de şöyle göstereyim. Maksat burada insanlar neyle oynadığımızı görsünler ama tabii herhangi bir şu an
Çok sıkıcı olacaktır bu şimdi. Biz en güzeli oyuna girelim.
bana bir hikaye anlat, dengeli bir tecrübe, zor.
Anlat baba içinde <laughs> Olimpos tanrılar.
Peki zorlu zorlu mücadeleler peşindeyim.
Ben savaş tanrısıyım. Da işte imkan verilse olurdum da olamadım. İmkan yok.
Bu ama ortasında değiştirilemez diyor. Bu riski almayalım biz.
Ya boş ver sen devam et kardeşim ya.
Ben savaş tanrısıyım.
Ortasında değiştirilemez. Tamam devam et. Bak nasıl ölüyor şimdi. Bak bak oyuncuyum diyen Bay Bozkurt Bey. Neler neler oluyor. Neler yaşıyor şimdi.
<laughs> Ya çok iyi ya.
Şimdi kaslar hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam kaslar, evet gördüğün gibi bu kaslar neyi ifade ediyor biliyorsun abi.
Old man power yok mu yani şimdi? Ne ifade ediyor?
PC Master Race.
Evet.
Kratos aslında PC Master Race figürü.
<laughs> Ağacı sev, ağacı kokla.
Evet.
Ah ah God of War'la da dalga geçer olduk ya. Yani hakikaten bu yeni nesil hiçbir şeye saygısı yok.
Ben artık yeni nesil de sayılmam ya.
Yok ben kendimden bahsediyorum. Sen daha doğmadın.
Hı.
Sen yoksun.
Peki.
Baltalar el.
Burayı bize vermişler. Güzel, tıklayalım abi.
Abo burayı da bilmiyor. Bak bu kadar bilmiyor. Bak bu hakikaten zor bir buluş.
Bunu hatırlamıyorum.
Şu zamanda God of War'un şuralarını bilmeyen bir insan koydum buraya.
Ben aynen izlemem hayatta. Ben oynamadığım oyunu izlemem.
İzlemez misin sen? Hadi ya.
Ben de genel olarak gameplay izlemem.
Çok iyi, çok iyi. Güzel bir haslet. Yani böyle özelliklerin tüm genç arkadaşlarımızda olmasını...
Tabii. Yani oynayamadığım oyun varsa oyun yok gibi yaparım. Yani oynayamıyorsam konsol olduğu için veya oyunu mesela
Bu senin için hakikaten bulunmaz bir nimet o zaman artık Sony'nin getirmeye başlaması.
tabii. Dediğim gibi biraz konsolda denedim. Buraları hatırlamıyorum.
Tamam.
Herhalde ben orada biraz oyunu ortasından oynamış da olabilirim yani.
Abi ben oyunun başını herhalde 5-10 kere falan başlattığım için her saniyesini biliyorum.
Şu an bir de küçük ekranda oynuyoruz. Yani laptopun kendi monitöründe oynuyoruz. Esas bunu böyle 2K, 4K oynamak da şey lazım ama 60 FPS
Evet.
Found some.
benim için çözünürlükten daha evla. Yani 1080p 60 FPS oynamayı tercih ederim. Bu arada oyun Türkçesiyle geldi. Yani sağ olsun Sony Eurasia'nın Türkçe desteği önemli. Burada direkt olarak aynı şey 23 Studios'un çevrimiyle şeye geldi.
Bu oyun ilk çıktığında da konsolda da direkt böyle gelmiş miydi?
Tabii Türkçe altyazılı gelmişti.
Tamam. O zaman çok o zaman şey bir şey değil yani.
Ama güzel bir şey.
Sürpriz değil yani.
Bu kadar büyük oyunlarda Türkçe pek seyrek görüyoruz.
Ya şöyle tabii. Yani Sony buradaki o büyük marka olma şeyini devam ettiriyor. Hani demiyor ki bilgisayarcılar İngilizce oynasın.
Evet, yalnız kaymak gibi gözüküyor oyun var ya. Üstünden kaç? 4 sene geçti. Abo 2018 4 sene önceydi ya la.
Ayarları muhtemelen biz şu an kendi
Ayarlarını zoom.
Still want me to tie it to the boat?
halinde bıraktık. Muhtemelen o yüzden de grafiklerin daha da iyi gözükeceğini düşünüyorum ben. Eğer grafikler ultra ayara falan çekilirse ki DLSS'i de açtım. Biraz performans kazanmak adına. Fakat görüyorum ki RTX 3060 ve notebook'la hiç de fena bir performans almıyoruz. Takip edemiyorum ama 3060 şu an çok ideal bir kart.
3060'tan ben çok memnun kaldım ya. Yani fena halde memnun kaldım. Tabii bu en son dolar zörtlemesinden önce almıştım bu notebook'u.
Evet. Notebook'u.
That is enough.
O zamanlar bile ekran kartıyla aynı fiyata geldi koca notebook.
Evet.
Sen almıştın zaten, her şeyini sen tavsiye ettin.
Evet. Evet.
Bozulursa biliyorsun adresini.
<laughs> Hallederiz ya. Bir şekilde çözeriz.
Father?
Evet.
Did something change?
Buralar oldukça kolay.
The forest feels different.
Ölüyormuşsun burada.
Everything is different, boy.
<laughs> Şimdi şeyden düşüyormuşuz.
Try not to dwell on it.
Yes, sir.
Evet. Oyunun sesini alıyordur değil mi? Şu an sesi şeyde kulaklıktan çıkıyordur.
Tabii canım. Sen kulaklığı bir tarafına tak.
Tamam.
Kulağının bir kulağına yani. Abi benim kulaklıklar çok eski ve çok dandik.
R.
O yüzden az gelirse hiç şaşırma.
Yok, şey doğru mu taktım diye bak. Hiç önemli değil. Şu an tamamen şey.
O kadar eski ki o kulaklıklar. Yani Oyungezer'den falan geliyor. O kadar eski yani.
Evet, ağacı sırtlayarak götürmek.
Evet.
Yani başka türlü nasıl olabilirdi zaten?
Kratos şey mi taşıyacaktı? Küçük kütük mü taşıyacaktı? Bütün ağacı götürüyorum.
Yani. <laughs>
Bu da ne kuzu çevrilir ya. Kuzu.
Ağaçta.
Ağaçta.
İki ağacın arasına şey yapıyor.
Yo yo, kuzuyu buna geçireceksin. Ondan, bunu da çevireceksin ondan sonra. Öyle şiş.
Anladım.
That was the last.
Sonuncuydu.
Ha bak bravo. Abi ben şeye gıcığım. Oyunlarda böyle balta olsun, bilim kurgu olsun hop sırta atıyor ve kalıyor ya sırtta zıt diye.
Hı.
Bak <laughs> kanca koymuşlar abi, gördün mü? Yani mantıklı dizayn yapan insan bunu şey yapar. Ya baltayı sırtından şu kadar açıkta görüyorsun ya. Mesela özellikle BioWare oyunlarında şöyle açıklık var, balta havada duruyor. Arkandan geliyor balta.
Ha.
Bu arada ben senin için oyunun içine ettim değil mi? Şu atmosferik şahane sahneleri.
Yok yok. Ben bunu tekrar tekrar muhakkak şimdi yarın resmi çıkıştan sonra,
Oh, there do I see
Hı hı.
daha doğrusu biz bu videoyu o gün yayınlıyoruz da.
my mother.
Oyunu bu arada bize Sony sağladı. Teşekkür ediyoruz.
Oh, there do I see my father.
Sen ayrıca satın aldın kendine.
Abi bunu göreceğimiz günlerde varmış.
Vallahi. Şimdi sırada 28'inde Nathan Drake geliyor.
Do they call to
Uncharted geliyor PC'ye.
Resmi bir tarihçi geldi.
me?
Horizon çıktı değil mi?
İlki çıktı.
İlki çıktı.
Oh, there do they call to
İkincisi hemen çıkmayacak. Öyle bir şey yok.
Evet. Şu an için. Ben Örümcek Adam'ı çok bekliyorum şimdi.
Ya Örümcek Adam'ı nedense zor herhalde.
Bilmiyorum. Bakalım. Her şey zordu ama artık değil.
Bilmiyorum. Insomniac'ın yapması gerekiyor.
me. She's ready.
Insomniac da aynı anda kaç oyun yapabilir yani? Eski oyunda olsa. Abi baltadaki metalin yansıması falan beni benden alıyor ya. O üstündeki hafif korozyon, yani şu ışıklandırma, kameranın oyunun başından sonuna kadar hiç kesilmediğini, dünyanın herhalde ilk ve tek full kesintisiz kamerası olan oyun olduğunu biliyor muydun?
Bu bir şeyde daha vardı ya. Bir şeyde, ha filmdi o. 1917.
1917'de 3 yerde kat atmışlar.
Ha, hatırlayamadım.
Hani Birdman'de falan da vardı ama oyunda çok daha zor. Kesintisiz aksiyona giriyorsun. Kesintisiz bölgeden bölgeye geçiyorsun. Yükleme yok, bir şey yok. Yani
Anladım.
aynı kameraman 30 saat peşinde.
Ben bunu bilmiyordum mesela.
Evet. Ve Ultra Wide'da çok büyük sorun çıkartmış. Bu Ultra Wide desteği var oyunun PC'de. Tabii ki PlayStation'da Ultra Wide diye bir şey olmadığı için ona göre yapmışlar. Ultra Wide'da büyük sorun çıkartmış tasarlarken. Ben bunu bir daha oynarım acı baştan.
Abi oynanmaz mı ya? Tam da şimdi oynanır hatta.
Valkürlere hiç dalmamıştım. Şimdi bu zorluk seviyesini <laughs> açtın ya. <laughs>
<laughs>
Fiyata ne diyorsun?
Bence bu oyun için normal.
Artık kabulleniyoruz herhalde değil mi?
Ya o şekilde kabulleniyorum.
400 liraları.
Evet yani bugün 600 liraya oyun var. Ben 329 lirayı veririm buna.
Şu an 329 değil ama. 399 oldu zannediyorum tabii.
Öyle mi?
Ya 359 ya 399 oldu.
Görmedim. Ben Aralık ayında aldım. Doğum günü hediyesi olarak hatta bana bir arkadaşım aldı.
Ön şeyle.
Squeeze.
Gecikmeden ben de Elden Ring'i falan alsam ne güzel olacak. Belki Dying Light'ı.
Dying Light'ı ben de alamadım. Onu almam lazım, evet. Dying Light.
It was hers.
Nereden baksan en az 50-60 lira atar çünkü çıktığı gün diye tahmin ediyorum.
Now it is yours.
İlk 10 dakikada olduğumuz için böyle bir teterek oldum. Uzun süredir oyuna bakarken konuşmadığımız için
She touched heart.
She knew.
şöyle oluyordu eskiden.
Shall we?
Full hiç neredeyse editlemeden basıyordum.
Now?
Oyuna bir dalıyorsun 5 dakika ses yok.
<laughs>
Orayı da koyuyorsun ondan sonra. Tabii ki inanılmaz kötü bir izlence oluyor. Ama güzeldi ya eski ilk 10 dakikalarda. Oyungezer'in kanalından gidip izleyebilirsiniz eskileri.
Burada şu an bayağı ağır dram var tabii.
Tabii tabii. Sen bunu böyle salim kafayla
What are we hunting?
You are hunting deer.
gün ışığının henüz ışımadığı bir gece baştan oyna. Işıklandırmayı tabii çok eskide kaldığı için ben şu anda şey yapamıyorum. Karşılaştıramıyorum ama yani en ufak kas kıvrımının üstündeki ışık bile çok göze hoş ve doğru geliyor.
Father, why are we doing this now?
Şu an değerlendirme çok doğru değil abi. Muhtemelen çünkü orijinal ayarlarda açtık biz.
I need to know you can survive the journey.
Orijinal ayarlar demek işte konsoldaki kaliteli grafik ayarı falan demek
Then we leave for the mountain?
Aynen.
muhtemelen. O yüzden çok böyle fark belki
What did you find?
Tracks.
hissettirmez. Bir de ultra ayarları falan görmek lazım.
I'll keep looking.
Çünkü Ray Tracing şu an açık mı değil mi tam emin değilim.
Evet.
Görmedim.
Şurada şey kaçırdım. Geri dön. Bak ben gıcık olurum. Envantere atılacak bir şey var orada. Sen kaçırma.
Bak şuradan da yol gidiyor o zaman madem öyle.
Evet.
Boy, you missed these.
Oo.
Evlat bunları kaçırdın.
Vay.
Close. But I'll swing up.
<laughs> Boy.
Bizim durum da ona benzedi.
Your mother taught you well.
Yeah.
Yeni God of War'da anneye acaba değinecekler mi ya? Çok merak ediyorum. Annesi nasıl biriydi Atreus'un?
Yani bu kadar şey yapıp da
Sen şimdi hikayeyi ne desem spoiler olur. Biraz böyle flashback falan olsun istiyorum ya yeni God of War'da. Çok güzel gözüküyor. Bunu ne yapmalı biliyor musun? Bunu gamepad'le televizyona bağlayıp 2K falan oynamalı.
şu anda da bu arada 2K açtık.
I'll see what's up ahead.
Öyle mi?
Evet. Senin bilgisayar direkt 2K'da açtı.
Evet, şu an bağırıyorsun.
Senin monitörün 2K mı?
Bu mu?
Hı.
More tracks?
Yeah.
Şu an hatırlayamadım da.
Ben de hatırlayamadım abi.
But they're too round. Could be a
Ondan dolayı
Bu
wild boar.
olabilir.
monitör dediğin
Direkt şey açtı.
Good.
laptopun kendi ekranı bu arada.
Yani laptopun ekranı, evet.
2K'dır ya. 1440 diye hatırlıyorum.
Boşluğu atlayarak direkt yani
Hı hı.
This way, boy.
öyle bir mesafe ki böyle biraz gerilme ihtiyacı duydum ama tabii Kratos olduğunu <laughs> unutuyorum bazen.
Evet yani komple sekoya ağacını sırtlayan birisine 3 metreden atlamak koymaz.
Wait, deer tracks. They're fresh. This way.
Abi harika ya. Ben o gün ofiste konsoldan oynamaya çalışırken diyordum bu oyun bilgisayara gelecek, orada oynarım ama boşa şey yapıyorum filan diye.
Slow down, boy.
Gamepad'le boğuşuyorsun sen değil mi? Sevmiyorsun.
You are
Bak bir
Boğuşuyorum abi yani.
hunting deer, not chasing it.
şey unuttum.
Yes, Father.
Aha orada. Bir de bu oyunun ben severim loot mekaniği olan oyunları. Loot mekaniği olması benim hoşuma gidiyor.
Ben de. Envanteri olmayan oyun yarım oyun gibi geliyor bana. Hafif crafting olacak, envanter olacak. Her oyunda gidiyor ya. Her oyunda seviyorum ben. Bana zaten mezarcı derler kısaca. <laughs> Yayınlarımı falan izleyenler bilir.
Şu an buraya gidemiyoruz galiba.
Şu an gidemiyorsun evet. Hatırlamıyorum buraya şey miydi yan.
Baltayı öğretecekti şimdi sana.
How are we gonna get across?
Ki muhteşem gözüküyor baltadaki yansıma falan ya.
Step aside.
Ağlamak istiyorum. Nasıl bir üretim pipeline'ı dönüyor burada?
Nişan almak için kontrol.
Left control.
Ya da bu düğmeye bas.
Çağır sağ tuşla.
Yok, çağırmadı. Baltayı geri çağırmak range.
Ha, R. Reload'u baltayı geri çağırma olarak yapmışlar.
Kontrolü ben mouse'a atarım. Kontrole böyle basması biraz zor oluyor. Mouse'tan basarım. Daha rahat olur.
Fight.
Çocuk bizim Serhat Bekdemir'e benziyor biraz ya. Ama böyle bir gözler mavi falan. Kızgın bakışlar. Kratos'un kime benzediğini biliyoruz zaten.
Evet.
Kim?
Faruk abi.
Evet. Şaşmaz bir şekilde. Oo, geldi. Hayırlı olsun. İlk düşman. Uf, uf.
Bana şunu göster de. Çünkü zorda başladık madem.
Aa evet. İlk düşman da öl. <laughs> Bossları düşünün.
Baksana ölmüyor.
Aa, sağlık bastı.
Aynen öyle. Zorda açılalım diyen kimdi?
Kimdi? Kimin dedi en zorda aç diye. Of.
<laughs> Daha ilkinde bu kadar sürüyorsa yandık.
Güçlenirsin ya.
<laughs> Normalde bu böyle bir 5 saniye falan sürmesi lazım.
Draugr'un vefatı. Of, ikili.
Lan oğlum anlamıyorum, bir dakika.
Aa, ölüyorsun. <laughs>
Gel babam.
Hayır.
Daha henüz şeylerini, animasyonlarını tam kestiremiyor gözüm. O yüzden vurup vurmadıklarını anlayamıyorum.
Evet.
Mesela bak bu mesafeyi anlayamadım.
Geliyor. Evet. Buradan bence atmayaydın. Anlıyoruz ki en zorda açmayacaksınız God of War'ı. Hele ki ilk defa oynuyorsanız. Sağlık var ileride.
Ha, sağlığı peki şu anda var mı elimde?
Yok, sende yok.
Öldüm ya.
Ne düşünüyorsun şu ana kadar?
Tam vurduğumu anlayamadım. Ya bence aslında biraz zor oynamak lazım.
Biraz ama değil mi?
Yani bir tık belki fazla olmuş olabilir ama bence hani özellikle senin gibi daha önce oynayanlar bence bu zorlukta başlayabilir.
Ben de unuttum 4 yıl önceki oyunun.
Yani eğer şeyse elin tabii şu an
Hani deli gibi New Game Plus falan filan oynamış bir insan değilim. Bana da zor gelir şu anda. Bir de şey sevmem yani, zorluk adına yani bir vuran düşmanı 8 vurur hale getirilmesini de sevmem.
tamam.
Yani bir programcının bir Excel tablosundaki değeri sürükleyip böyle sağa bırakmasıyla uğraşmak istemiyorum.
Bunları nefes aldırmayacaksın.
Hayır, nefes aldırmazsan kesiyorsun da ikinci gelecek arkanda.
Fu. Ama öbürüne vursan gidecek.
Evet. Şu mesafeyi tam çözemedim. Mesafeyi de alışırsam.
Ha, juggle edebiliyorsun havada. Çat.
Sen öl. Gel abi.
Güzel. Düşür vur, düşür vur. Yani yeni taktikler geliştirmeyi gerektiriyorsa üst zorluk seviyesini seviyorum ben.
Evet.
Yani bak şimdi en basitlere bile yeni bir taktik geliştirmen gerekiyor.
Güzel güzel, zevkli oldu. Sevdim.
Ayağı yere basmayacak.
Eğlenceliydi.
Ayağı yere basmadan böyle juggle edersen güzel yakalıyorsun.
Gel abi.
Bak o sağlık bastı.
Hoppa.
Full sağlık.
Abi şeyi anlayamadım.
Allah.
Oğlum bir dur lan.
Güzel. Güzel güzel güzel.
İş Dark Souls'a döndü. <laughs>
<laughs> Aynen. Dark Souls'daki gibi grind etmen de mümkün değil. Öğreneceksin. Git kurt.
Geri gel, geri gel. Bunlara bir tane büyük vurmam lazım.
Vurdun mu? Haydi. Bir tane sağlık basabiliyorlar neyse böyle sınırsız. Aha. Derken vur şuna. Heh. Kestin şey galiba. O sağlık animasyonunu. Atreus senin de elin nal topluyor ya maşallah.
Vallahi billahi ya. Kim verdi ya bu çocuğu benim yanıma?
Bloklamak için Q'ya ha sen şey blok şeyi kaçırdık. Bloklaman lazım. Bloklamayı öğretiyor sana. Blokla.
Tamam.
Ha gayret. Şu ölsün artık. Evet.
Allah'ım sana geliyorum. Beni buradan çıkartın. <laughs>
<laughs> Ya geçen gün zorla hanıma Kolpaçino izleteyim dedim. Sizin yüzünüzden Kolpaçino'yu sevdim. <laughs> O kadar çok videoların arasına atıyorsun ki izlemiştim yazın. Hiçbir yerde yok Kolpaçino ya. Hiçbir böyle video streaming servisinde falan filan.
Yok mu? YouTube'da olabilir.
We've never come this close to our work before.
YouTube'da ikinci, üçüncü film var. İlk film yok.
Bilmiyordum.
Ortamlardan da seyretmek istemedik.
Oh çok şükür ya Rabbi.
Yürü. Oraya bir bak bakalım. Bence orayı kırabilirim.
Abi çok zevkli ya bunu kullanmak.
Baltayı atıp geri çağırmak çok keyifli ya.
Abi süper ya gerçekten.
Should we be in here?
Bu biraz bir bulmaca. Ne yapman lazım? Baltayla şunları şu sırada vurman lazım baltayla.
Anladım şu sırada.
Ha, doğru bir yerde duruyordun. Dur hatırlıyorum galiba.
Dur.
Atacağım baltaları. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir.
Gel abi.
Diğer mühürleri de görmen lazım.
Şu an bu sonuncusu R.
R. Tabii ben ona R dedim.
R. R'dir muhtemelen.
<laughs>
A harfinin ev simgesi olduğunu biliyor muydun mesela orijinalini?
Yok.
Alfa.
Alfa.
Alfa. O da şeyden geliyor. Hangi dil diye hatırlamıyorum. Ev. Evin nesi olur? Böyle üçgen çatısı olur falan.
3 tane Aun <laughs> elmasından bir tanesini topladım. <laughs> Evet.
Elmasından bir tanesini topladı. Evet. Kaç dakika olduk ya? Bir dakika. Buradan <laughs> bitmek üzere mi bakayım?
Bitmek üzere. 2 dakika, 5 dakika. 5 minut mi?
5 minut, 6 minut hatta 5:57.
Evet. Evet, zevkli ama o şeyi öyle bir oynadık ki uzun uzun.
En zorda oynayınca o şeyi zamanı ve
<laughs> Ama şu an bir adrenalin pompaladı var ya. <laughs>
<laughs> ama muhteşem gözüküyor ya. Yani PC sahibi olup da aynı zamanda paralelde PS4'te bu oyunları oynamadıysanız hakikaten bulunmaz nimet. Hele Ocak ayı gibi bu kadar kıt bir zamanda hemen yapıştırın derim Steam'den.
We do what we please, boy. No excuses.
Abi süper ya. Gerçekten. Yani şu an acayip heyecanlandım yani. <laughs> Gidip oynamak istiyorum.
Sana olay çıktı. Ya işte ben biraz buruğum. Başından sonuna kadar her şeyi bildiğim için. Ama Halo'yu falan yeni bitirdim. Bir Guardians of the Galaxy kenarda bekliyor.
Can you hear it from here?
Belki hafta sonu God of War'a tekrar uğrarım. Ben de şey var işte, bitirdiğim oyuna aynı döngüde dönemiyorum. Yani bambaşka yepyeni bir şey sunması lazım bana.
Vallahi bu zorlukta açarsan bence yeni şeyler sunacak gibi duruyor abi.
Zaten işte hikaye bazlı veya oynanış bazlı yeni bir şeyler isterdim ben.
I went hunting with Mother a bunch of times. She never wanted to take me.
Ama yine de yani hakikaten
Vallahi.
It was her wish, and it was time.
herkesin, denememiş herkesin oynaması gereken bir oyun.
Evet, harika gerçekten.
Aa, bunlar neydi bunlar? Oradan Draugr'ların yananları mı geliyordu?
Burada bir yerde galiba dev gelecek. Yo.
Düşman sağlık çubuğunu yeni öğretiyor sana.
Hasar aldığında rekor falan filan.
Az önce sanki biz değildik. Ayaklarından baltayı atınca havaya savruluyorlar gibi bir şey olabilir mi? Allah. Evet, Berkan burada kesin kıymaya dönecek. O bu challenge'la uğraşırken biz de uzun zamandan beri yaptığımız ilk 10 dakikayı katıldığınız için teşekkür ediyoruz diyelim.
Belli olmaz. <laughs> Evet, teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada ilk 10 dakikaları özlediyseniz yapmayı düşünüyoruz. Niye yapmıyoruz, niye yapmadık şimdiye kadar? O da ayrı bir şey. Kamerayı içeriden alıp şuraya getiriyoruz. Oyun oynuyoruz. Ondan sonra editliyoruz. Tüm yaptığımız bu. Çünkü çok kolay değil mi? Çünkü hiç yorulmuyorsunuz <laughs> editlerken.
Ya sıkıntı değil.
<laughs> Aa, öldü.
İlk 10 dakikaların editi şey değil. Öldüm.
Öldü. Hazır ölmüşken biz de kalkalım.
Evet.
Kalk yani otur, çok fazla cenaze evinde ağırlık yapmamak lazım.
Evet. God of Dark Souls. <laughs>
God of Dark Souls gayet güzel olmuş arkadaşlar. Yani bulduğunuz anda yapıştırın. İndirim indirim beklemeye de şu anda gerek yok.
Evet.
Evet diyelim ve kaçalım. Kaçıyorum.
Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.